Şimdi bir pas. Yakın etkili gelmek istiyor. Bir pas geçmedi. Tekrar top gol pası Efe. Efe gol! Efe Aktay'la öne geçiyor Kuzey Akademi. Siyah beyazlar 1-0 önde. Kuzey Akademi Efe Aktay'la öne geçiyor. Kuzey Akademi 1. Kuzey Akademi 1-0 önde mücadelede. Müthiş mücadele, gol sesi geliyor. Efe Aktay 1-0 öne geçirdi.
9 takım arasından birinci oldunuz. Sizleri ve Ali Hocam'ı, Burak Hocam'ı kutluyorum. U17 liginde Afyon'u gruplarda temsil edeceksiniz. Sizlerden de oradan iyi haberlerinizi bekliyoruz.
Kaptan, kaptan,
Kaptana veriyorum kupayı.
Haydi beyler hadi ooo.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ömer Kırkan ve Efe Aktay'la beraberiz. Şampiyon olduğunuz 1-0. Efe'nin golüyle neler düşünüyorsun? Nasıl duygular?
Yani biz bu şampiyonu zaten çoktan hak etmiştik. Onlar bence boşuna oynadı. Ben öyle düşünüyorum. Bence gelmeseler daha iyiydi. Burada hem dövüldüler hem de burada kupayı verdiler. Ben onların için üzülüyorum yani şahsen.
Maç için neler düşünüyorsunuz? Zor bir maç.
Bence çok iyiydik. Bence çok iyiydik. Onlar hiçbir zorlamadı. Ben hiç zorladığını düşünmüyorum.
Ömer'le Ali Yiğit hakikaten bugün top geçirmediniz.
Yani geçirmeyin zaten. Bizim buraya gelme amacımız zaten Türkiye Şampiyonası. Burak Hoca'nın altyapısıyla beraber geldik biz buraya. Bizim amacımız buydu. Amacımızı aldık. Şimdi Türkiye Şampiyonası kendimizi göstermeye gidiyoruz.
Efe'ye geçelim. Efe, müthiş bir gol attın. Sen de şampiyonluk kupasını getirdin. Neler düşünüyorsun?
Bu şampiyonluk kupası için en baştan U18'den beri çok çabuk çalışıyoruz. Çok hızlı çalışıyoruz. Hiç aksatmalara durmadık. Günde 5 maç, 6 maça çıktığımız oldu bir haftada. Ama ne olursa olsun sonunda bu şampiyonluğu biz elde ettik. Zaten temelinden belliydi bu şampiyonluğu bizim elde edeceğimiz. Rakibin de öncelikle ayaklarına sağlık. Mükemmel bir karşılaşma istedik ama dediğim gibi intikam aksadı ama unutulmadı. Bunu ilk başta ben demiştim. Buraya boşuna gelmişler Ömer'in de dediği gibi. Herkesin yeniden ayağına sağlık. Bu kupa bizim hakkımızdı. Gerekeni verdik. Hakkını verdik.
Aynen öyle.
Bölge şampiyonu neler yapacak Kuzey Akademi?
Biz bence gruptan çok rahatla çıkacağımızı düşünüyoruz. Bizim takımımız işte oluşmuş bir takım. Yani bunun altyapısı hazır. Biz Burak hocamızla antrenmanlara çıkıp daha çok hazır olacağımızı düşünüyorum. Ondan yana sıkıntımız yok. Türkiye şampiyonası rakiplerimiz beklesin. Başka diyeceğim bir şey yok benim.
Sen neler düşünüyorsun Türkiye şampiyonu?
Ben de çok antrenman yaparak aksatmadan, yarın da maçımız var. Yarın da bir maça çıkacağız. Belki daha çok antrenman yaparak daha fazla yapacağız. Bence de ben de gruplardan çıkacağımı düşünüyorum. Çok transfer yaptık bu sezon bunu alabilmek için. <clears throat> Emeğimin karşılığını 2 yıl sonra aldım. 2 yıldır bu kulüpteyim. Burak hocama bir kupam vardı geldiğimden beri. Kupa sözü vardı. O kupayı da bu sene sonunda verdim. Allah inşallah önümüzdeki yolları.
Evet, Burak Arslan'la beraberiz. Kuzey Akademi hocası. Hocam 1-0 galip geldiniz Efe Aktay'ın golüyle ve şampiyon oldunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Sağ olun, sağ olun. Valla yani çocuklar 2,5 senedir elinden gelenin en büyüğünü, en iyisini yapıyorlar. 2,5 sene boyunca elendik, yarı finaller, finaller. Hepsinde hiçbirini kupayla tamamlayamadık. Ama bu sene yani intikam intikam diyorlar. Biz intikam istemiyoruz. Karşı taraftan da özür dileriz bu arada. Ufak arbedeler yaşandı.
Çok güzel bir düşünce hocam.
Çok özür dilerim hepsinden.
Sert bir maç oldu.
Çok sert oldu. İki takım da çok iyiydi. Ha, belki ilk yarı bizden çok daha iyi oynadılar ama ikinci yarı biz üstünlüğü elimize aldık. Ben hak ettiğimizi düşünüyorum. Bu 2,5 senenin emeği. Çocuklarımın hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Hocam bölge şampiyonu neler yapacak?
1, 2, 3.